Merhaba arkadaşlar, Fatma Kılıç YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ismi papatya modeli. Ben yaptım bir tane ama size göstermek için bir tane daha yapacağım. Ara modelimde kuyumcu kafesinin üstüne küçük bademler yaptım. üç ile başladım. iki bir diye bitirdim. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimizin arasına istediğiniz kadar zürafa bırakabilirsiniz. Ben göz kararı yapıyorum şu anda. Yani kaç tane olabilir mesela? iki, dört, altı, yedi tane olabilir ara modelinden sonra boş zürafa yedi, sekiz tane olabilir. Şimdi buraya beş tane zürafa yapacağız. dört, bu da beşincisi. Böyle. Sonra baş taraftaki zürafanın içine batıp karşıya geçiyoruz. Burayı böyle ayarlamamız gerekiyor. Potlu olmasın diye. Burayı beş, dört, üç, ikiye kadar böyle eksilterek iki sayımıza ulaşana kadar yapacağız. Ben ikinci sıraya gelene kadar yapayım. Sonra anlatım yapacağım yine. Evet arkadaşlar, ben <clears throat> zürafam iki olana kadar yaptım. beş, dört, üç, iki şeklinde. Şimdi iki zürafamı yaptıktan sonra şuraya ya da şuraya batıyorum, şu birinci zürafanın içine. Birinci zürafamızın içine batıyorum ve buraya bir yuva oluşturacağım şimdi.
Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. Bakın böyle bir yuva. Şimdi bazıları tek seferde yapıyor modeli ama ben çift sarıp yapmak istiyorum. Çünkü daha kip, daha güzel duruyor. Tek yaptığında böyle sabit durmuyor. Güzel görünmüyor. Bakın. Şimdi burada bir ayrıntı daha var. Buradaki yaprak kısmını düzden değil de, yani tülbentimizin düzü burası, böyle tersten döndürüp yapacağız. Eğer düz taraftan yaparsak <clears throat> tülbe, e, yaprağımız aşağı doğru bakıyor. Buraya bir düğüm attım. Şimdi buraya üç tane zürafa yapacağım. Küçük minik zürafalar. iki, üç. üç tane zürafa yaptıktan sonra başa dönüyorum. Baştaki zürafamın içine batarak burada artırma yapacağım şimdi. Aynı yere battım ve burada bir artırma yaptım. Artırma yaparak beş sayımıza ulaşacağız. Yani beş zürafa sayısına ulaşacağız. Şimdi sondan bir tane daha artırma yapıyorum ve dört oluyor zürafa sayımız. Şimdi baş tarafa geçiyorum yine. Geçtim. Buraya da bir tane yine artırma yapıyorum. Bu son artırma sıramız. beşe ulaşacağız. beş zürafa sayısına ulaşacağız. iki, üç, dört, beşincisini yapacağım şimdi ve artırmayı bitireceğim. Artırmayı bitirdim. Şimdi karşıya geçiyorum.
Geçtim. Şimdi artırmadan yandaki zürafaya batıyorum. Artık artırma yapmıyoruz daha. Sadece ortadan artırma yaparak sayımızı sabit tutuyoruz. Bir tane zürafa yaptım. İkincisini de yaptım. İkincisini yaptığım yere aynı yere yine batıyorum. Bakın ikinci zürafanın battığım yerin içine aynı yere batıyorum ve artırmamı yapıyorum. Yani sadece ortadan artırıyoruz. Şimdi üç sıra boyunca ortadan artıracağız. Şimdi karşıya geçiyorum yine. Yine tekrar bir zürafa yapıyorum. Yanında da yanındakine de batıp bir tane daha yapıyorum. Ve aynı battığım yere ikinci zürafada aynı battığım yere bir tane daha batıp artırma yapıyorum tekrar. Sonra yan taraftaki zürafama batıyorum. Buraya da batıyorum. Şu zürafalarımı bir açayım. Düzelteyim yani. Şimdi yine aynı şekilde yapıyoruz. İlk zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamı da yapıyorum. İkinci zürafamın içine tekrar batıp aynı yere bir artırma yapıyorum. Bakın böyle. Sonra yanına yine iki tane daha zürafa yapıyorum.
Şimdi daha artırma yapmıyorum. üç sıra artırma, ortadan artırma yaptık. Şimdi dört, üç, iki, bir şeklinde eksilterek yaprağımızı tamamlayacağız. Baş tarafa döndüm yine. Şimdi zürafamız üçe düşüyor. Şimdi ikiye, İpim de çok küçüldü. Şimdi bire. Kameram netleşmiyor mu ya? Şimdi sonuncu zürafamızı yapıp bitiriyoruz. Bakın bunu tülbentin ters tarafından yaptık ya. Şimdi düzünü çeviriyorum. Bakın. Böyle. Şimdi yanlarını da dallarını yapalım. Evet, şimdi dal kısmını yapalım. Şimdi bunu tersten yaptığımız için bu tarafta kaldı ya. Şimdi bunu da bu tarafa yapacağız dalını. İki tane dal yapacağız. Buradan başlıyoruz. Modelimizin düz görünmesi için mecbur. Buradan. Şimdi buraya iki tane küçük zürafa yapıyorum. Bu dal kısmını da göstereyim. Sonra diğerlerini ben yapayım çünkü video çok uzayacak. Burada bir püf noktası göstermek istiyorum size. Dalınızın bu tarafa, yani sağ tarafa yatması için Artırmamızı baştan değil de sondan yapacağız. Yani iki züra-, zürafamızı korumak için artırma yapacağız. Dalımızın sağ tarafa bakması için de sağ taraftan artırma yapacağız. Sol tarafa bakması için de sol taraftan artırma yapacağız. Şimdi iki sayımızı koruyarak artırma yapıyoruz sağ taraftan. Bakın normal zürafa yaptım. Birincisi. İkincisinde artırmamı yapıyorum. Şu tarafta, sağ tarafta, burada. Şimdi sıra sayın, sayısını da söyleyeceğim size. Birinci zürafamızı yaptık. İkinci zürafamızın içine artırmamızı yaptık ve karşıya geçiyoruz. İpimizi atıyoruz. Bakalım kaç sıra olmuş. Şimdi normal bir tane zürafa yapıyoruz. Buradan da bir tane artırma yapıyoruz. Sonuncu zürafamıza. Bir, bir sıra daha yapıyoruz. Ben altı sıra yapıyorum ama hani uzun oldu falan derseniz dal kısmını siz uzunluğunu kısalığını ayarlayabilirsiniz. Bu son artırma zürafam. Şimdi bakın dalım bu tarafa yatıyor. Sağ tarafa yatıyor. Sağ taraftan artırma yaptığım için. Şimdi ipimi karşıya atıyorum ve karşıya geçiyorum. Bakın karşıya geçtim. Şimdi bu artırma yaptığım zürafaya, yani ikinci zürafaya batıp buraya küçük bir yuva oluşturuyorum. Ve burada kesiyorum. Ben diğerlerini de yapıp geleyim. Aynı şekilde buraya da böyle bir dal yapacağım. Ama bunu sağ ta-, sol taraftan artıracağım. Aynı şekilde düz taraftan da hiç çemberimizin yönünü değiştirmeden düz tarafa da bu yapraktan yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben de e, dalla yaprağımı yapıp geldim. Bakın.
Şimdi şu dalımızın içinin, içinde bıraktığımız yuvaya, şuraya bakın böyle yapacağız. İpimizi altta bırakacağız. Üstten atacağız tek ipimizi. Diğerini de alttan atacağız. Bu ipimizin üzerine doğru yapacağız. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Biraz göstereyim. Ben devam edeyim yine. Bakın üç tane zürafa yaptık. Zürafamızın ilk zürafamızın içine batarak karşıya geçtik. Şimdi burada artırma yapıyoruz. Sayımız dokuz olana kadar yanlardan, ortadan artırma yapıyoruz. Yani üç tane artırma yapıyoruz bir sırada. Sağdan, soldan ve ortadan. Ortadan ki artırmamı da yaptım. Biraz önce de göstermiştim size nasıl oluyor diye. Yaprak kısmındaki gibi aynı. İkinci zürafanın içine artırma yaparak üçüncü zürafayı yapıyoruz. Bakın sayım dörde çıktı. Biraz acele etmeye çalışıyorum. Şimdi buraya bir zürafa daha yapıyoruz. Buraya da bir tane yapıyoruz. Şimdi üçüncü zürafamızı yapıyoruz. Ve üçüncü zürafanın içine de bir tane artırma yapıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. Buraya da bir tane ve şimdi yan tarafa geçtik. Buraya da bir tane. Şimdi aynı yere bir tane artırma yaparak bir tane daha zürafa yaptık. Şimdi yine karşıya geçtik.
Buraya da bir tane artırma yapıyoruz. Buraya da bir tane zürafa. Şimdi artırıyoruz. Yan tarafına da sonuncu zürafamızın içine batıyoruz. Buraya bir tane de artırıyoruz. Bakın sayalım zürafalarımızı. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. Ben kırmızı ipimi takıp geleyim. Evet arkadaşlar, ipimi de takıp geldim. Şimdi ipimizi böyle tutuyoruz. Baş taraftan ilk zürafaya batıyoruz. Evet, buraya bir düğümümü attım. Şimdi ipimi de alta alacak şekilde yapıyorum. Buraya bir artırma daha yapıyorum. Kırmızı ipimle. Yani bu sırada da aynı şekilde artırma yapacağım. Baştan, ortadan ve sondan. Sayımız, zürafa sayımız on bire çıkacak. on bir olacak. Şimdi ortaya battım. Bir dakika. Arkadaşlar ben e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü ipi, şu ipi dışarıya atmışım. Bu ip yaparken ipimizin içinde kalacak. Yani zürafalar onun üstüne yapacağız.
Bu ipimizin üstüne yapacağız şu. Tamam. Şimdi e, buraya bir artırma yapıyorum. Orta kısma demiştim baştan ve sondan artırma yapacağız diye. Bakın çıkıyor. Dikkat edin siz de yaparken. Normalde yapmak çok kolay, zevkli ama kameranın önünde elini sabit tutmak <laughs> çok zor açıkçası bence. Sonuncu zürafamın içine de battım. Şimdi buraya da son kez bir artırma daha yapıyorum. Ve artık artırma işini bitiriyorum. Şimdi bakın. Şimdi başa geçiyorum. İlk zürafamın içine. Yalnız burayı bir ayarlarken böyle çok sıkı bırakmayın. Çünkü potlanıyor sonra yaptığımız model. Şimdi başa geçtim ve bol bıraktım. Yandaki zürafamın içine batıyorum. Ben bir iki tane yaprak göstereyim, sonra kendim yapayım çünkü çok uzadı. <laughs> Aynı yerin içine battığımız zürafanın içine bir tane artırma yapıyoruz. Şimdi yan taraftaki zürafanın içine batıyoruz. Başa geçiyoruz. Aynı şekilde üç sıra ortadan sadece artırarak sayımızı sabit tutuyoruz. Benim e, sonuncu sıram. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Ama yani kırmızıda rengi yapacağız diye bir şey yok. Ee, mesela benim siyah yaptığım yeri kahverengi yapıp üst tarafı da koyu e, hardal sarısıyla ya da daha açık bir sarıyla yapabilirsiniz. Çünkü papatya modeli güzel olur.
Beyaz da yapabilirsiniz. Bakın üç sıra çıktım. bir, iki, üç. Şimdi daha ortadan artırmıyorum. üç, iki, bir şeklinde eksiltiyorum. iki, bir. Ve ben burada aşağıda inmeyi göstereyim. Bakın burada alttaki zürafamıza batıyoruz ama diğer e, böyle yaprakları yaparken şuraları yandaki zürafaya değil de dip tarafındaki zürafaya batın. Üçüncü geldiğiniz yaprakta şöyle üçüncüsünde yandaki zürafaya batın. Çünkü burada üç tane kalmaması lazım. İki tane kalması lazım. Oraya geldim, ben size göstereyim yine. Arkadaşlar dediğim gibi üçüncü şeyine geldim. Papatyanın yaprağının. Şimdi üçüncüsünde burada boş zürafaya e, iniyoruz. Yani dip tarafına inmiyoruz. Boş zürafa, karşıdaki zürafaya iniyoruz. O yüzden yanlış yapmayın istedim. Burada iki tane zürafa kalacak ya. Buraya batıp bir tane olacak. Bunun için bir tane, bir tane daha batacağız. iki edecek. Buraya da batacağız. Üç edecek. Yani ortadan artırıp aynı şekilde böyle yapacağız. Ben burayı da bitirip geleyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirip geldim. Şuralara da bir birer pırpır yaptım. Çok güzel oldu. İsterseniz ara modelini beğenmediyseniz kendiniz de farklı bir model yapabilirsiniz. Ben bu fiyat bilgisini de vereyim. Ben bu modeli tülbente, yani yazmaya yaparsam, yazma karşı taraftan yüz yirmi yüz otuza yaparım. Çünkü çok zaman alan bir model. Çok da güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram hesabımda Fatma ile İğne Oyaları. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.